Merhaba, adım Bilal Kalaycı. 1959 doğumluyum. Yani 55 yaşında falanım. 15 seneden beri Parkinson hastasıyım. Kayseri'de doğdum. 15 seneden beri hastalığım biraz ilerledi, ilerledi. Çekilmez hale gelmişti. Çok rahatsızlığımdan dolayı Ali Bey'e tavsiye ettiler. Ali Bey'i buldum. Sağ olsun o da ameliyat etti. Ameliyat gayet başarılı geçti. Ameliyattan sonra her şey normale döndü. İnşallah böyle de gidecek, devam edecek. Ali Bey de şimdi mutluyuz. Kontrole geliyorum 3-4 ayda bir. Gayet iyiyim. Teşekkür ederim.